Ertuğrul, bak bakalım kameraya.
Kim o da? Annem.
Anneannene, babaannene yollayacağım, tamam mı bunları?
Bilmiyorum.
Uyku semesinde ne olduğunu bilemedi. <laughs>
Uykudan mı kalktın öyle şunu?
<laughs> Ay, ne olduğunu anlıyor ya çocuk.
Böyle.
Mısır mı yiyorsun? Ye bakayım bir tane, ben de güleyim.
Gamzeli kız.
Ben de yiyeyim mi?
Vallahi küpelerini fark edemedin mi? He?
Ha, yalaklıyor mu böyle?
Anneanne dur, sen de.
Babaannesininkini hemen hazırlıyor.
Sen de. Yer misin? <laughs> Ha.
Yaramaz çocuk.
Ne yaptın?
Gelip vallahi ne edelim. Evde böyle.
Ertuğrul. Bu videoyu ba- babaannene göndereceğim, biliyorsun değil mi?
Bunlar ne yaptın?
Ne ara akşam ne ara sabah.
Kışta
Öğlene kadar zaten hemen ilgileniyorsun.
He.
Bir bakmışsın akşam olmuş.
<laughs> Anneanne çok komik.
evden çıkmayınca hep aynı.
Öpeyim mi seni bir?
Yat, kalk, sabah işi, yemek.
He. Doğru.